Adana'da Çukurova sahasında sekiz milyon varillik yeni bir rezerv keşfettik. Mevcut rezervimize yetmiş bir milyon varil daha ekledik. Bu yıl doksan beşi arama ve elli beşi üretim olmak üzere yüz elli kuyuda sondaj programı yaptık. Kuyu sayımızı süratle artırarak buradaki petrol üretimimizi çok daha üst seviyelere taşıyacağız. Terörden temizlenen Gabar Dağı'nda yüz elli milyon net petrol rezervine sahip yeni bir saha keşfettik. Dünyada iki bin yirmi iki yılında karada yapılan en büyük on keşiften biri olan bu sahadaki rezervin değeri günümüz fiyatlarıyla yaklaşık on iki milyar dolara denk geliyor. on iki milyar dolara denk geliyor.
Türkiye son yıllarda tam bir bağımsızlık mücadelesiyle yol almaya devam ediyor. Bir taraftan savunma sanayi için devlet kasasını ağzına kadar açmış. Harcanan paranın haddi hesabı belli değil ve halen de harcanmaya devam ediliyor. Diğer taraftan sınır ötesinde kırk yıldır bizim geri kalmamızı sağlayan, bize vakit kaybettiren örgütle uğraşılıyor. Öbür taraftan da yol, baraj, okul, hastane, tüneller olmak kaydıyla her tür yatırım hız kesmeden devam ediyor. Bununla beraber diğer taraftan da yine tam yüz yıldır kendini esir eden enerjisizlik sarmalından kurtulabilmek için ülke topraklarının her bir karışında yeniden petrol kuyuları açmak kaydıyla ülkeyi enerji bağımlılığından kurtarabilmek için her yola başvuruluyor. Bu adım ilk doğalgaz ile başlamıştı. Kimse hakkını yiyemez ki Sayın Berat Albayrak döneminde bu konuda muhteşem bir girişim başlatıldı. Hem yenilenebilir enerji hem sondaj gemilerinin satın alınmasında büyük bir katkısı oldu. Dünyanın en büyük derin deniz sondaj filosu kurulduktan sonra denizlerimizde doğalgaz aranmaya başlandı. O yetmedi, kara sahamızda aranmaya başladı. Sizin anlayacağınız Türkiye bağımsızlığı için her koldan mücadele ediyor. Çünkü bağımsızlık sadece savunma sanayinde olmuyor. Ekonominizi bağımsız yapabilmeniz için enerji ihtiyacınızı da kendiniz karşılamanız gerekiyor. Bunun en başında da enerji geliyordu. Çünkü enerjiyi elde edemezseniz yurt dışından ithal ettikçe borçlanacaksınız. Borçlandıkça ihracat ve ithalat dengeniz alt üst olacak. Dünya dengesinde zaten ülkeniz ve diğer ülkelerde belirli emtiaları ithal etmek zorundasınız.
Elektronik cihazlar, araba veyahut başka emtiaları ithal etmek zorundasınız. Çünkü yine dünya konjektüründe olmazsa olmaz karşılıklı ithalat ve ihracat dengesi göz önünde bulundurulur. Yani ben dünyadan hiç araba satın almayacağım, kendim yapacağım. Ben dünyadan hiçbir elektronik eşya almayacağım, onu da kendim yapacağım. Hiçbir gıda maddesini ithal etmeyeceğim, onu da kendim üreteceğim diyemiyorsunuz. Maalesef ki bu böyledir. Bunu dediğiniz anda sizin ihracat yaptığınız devletler de bu sefer size şunu diyor. Hani karşılıklı bir ithalat ve ihracat dengesi kapsamında alışveriş yapacaktık? Biz sana hiçbir şey satamıyoruz. Bize sadece sen satmaya kalkıyorsun. Dedikleri anda bütün dengeler birer birer bozulmaya başlar. Bunun için enerji üretiminiz bu kadar önemlidir. Çünkü enerjide hiç kimse benden niye almıyorsun diyemez. Ama normal emtialarda bütün dengeler değişebiliyor. Türkiye bildiğiniz gibi en büyük ithalat açığını enerjiden veriyor. Bu yıl sadece yüz kırk milyar dolara yakın bir rakam enerjiye akıtılacak. Yani yüz kırk milyar dolar nakit dolar cinsinden para bulmanız gerekiyor. Ya da euro bulup onu dolar paritesine çevirip Rusya'ya, İran'a, Arabistan'a artık petrolü nereden alıyorsanız oraya ödemek zorundasınız. Bu döngü her sene bu şekil katlanarak artıyor. Örnek verecek olursak bir sonraki seneye bu rakam iki yüz milyar dolar da olabilir. Yani siz sürekli kasanızı enerji uğruna boşaltmanız gerekiyor. Bu parayı sadece turizm gelirleriyle de karşılayamıyorsunuz. Bu sefer milletten aldığınız vergileri zamlar yoluyla arttırmanız gerekiyor. Aslında bugün yaşadığımız sıkıntıların yegane sebeplerinden ilki de enerji sorunudur. Çünkü hastalık sürecinden sonra enerji fiyatlarındaki artış bizim borcumuzu da arttırmış durumda. Bir de üstüne kur baskısı gelince Türkiye'yi iyiden iyiye zorlamış durumda. Ve akabinde malumunuz bugünkü enflasyonu yaşıyoruz. Çünkü para yetiştiremiyorsunuz. Hatırlarsanız daha ilk Mavi Vatan videolarını yapmaya başladığımızdan beri Türkiye enerji konusunda artık her şeyi yapacak. Gerekirse savaşacak. Musul'u, Kerkük'ü masa başında kaybettiği gibi ne Akdeniz'i kaybedecek ne de sınırlarının içerisinde petrol ararken herhangi bir devlete hesap verecek. Bunların hiçbirisi yaşanmayacak. İşte artık o günlere geldik. Son bir yıldır Türkiye petrollerinin yaptığı çalışmalar bu zinciri kırmanın ilk adımıydı. Nitekim Adana'da bulunan petrolle başlayan serüven bugün Gabar Dağı'na kadar ulaştı. Terörden arındırılan Gabar Dağı'nda iki bin yirmi iki yılı içerisinde dünyadaki en büyük on keşiften biri yapıldı. Şimdi anlıyor musunuz neden kırk senedir terör belası sadece bu coğrafya üzerinde yaşanıyor? Neden bu ülkenin kardeşliği hedef alınıyor? İşte sebebi ise Orta Anadolu'ya kadar Türkiye'nin altı resmen bir petrol denizi. Bu petrolü Türkiye'nin gün yüzüne çıkartması birilerinin hiç de işine gelmiyor. Çünkü Türkiye bağımsızlığını tamamen ilan etmiş olacak. Şimdi bazı arkadaşlarımız şunu diyecektir. Kardeşim petrol çıkartsak da mazotun litresi hala yirmi bir lira. Evet, çok doğru. Bugün bu bulunan keşif de çıkartılsa cebinize yansımayacak. Petrolün fiyatı kendimizin de çıkartılması baz alınarak düşürülmeyecek. Bu da doğru. Şimdi yine şunu soracaksınız. O zaman çıkartılan petrol bize ne gibi bir fayda sağlayacak? Öyle de böyle de pahalı kullanıyoruz.
İşte onu da hemen açalım. Son yayınlanan istatistiklere göre Türkiye'nin günlük yedi yüz bin varil civarı bir petrol ihtiyacı var. Bakın bu rakam günlüktür. Aylık falan değil. Yani ülkemizin her gün yedi yüz bin varil petrol satın alması gerekiyor. Şu anda iki bin yirmi üç senesi içerisinde Adana'da, Diyarbakır'da ve son olarak buna en büyük Gabar'da da eklendi. Ülkemiz genelinde yüz bin varile kadar bir üretim hedefleniyor. Bu günlük üretimdir. Ama altı yüz bin varil daha açığımız oluyor. Yani Türkiye günlük üç yüz elli dört yüz bin varil üretimi yakaladığı anda milletine sunduğu petrolün fiyatıyla oynamaya başladığını hep birlikte göreceğiz. Bu yine keskin bir düşüş olmayacaktır. Kimse bu kadar büyük bir indirim falan da beklemesin. Ama Türkiye cari açığını bitiriyor ve artık her yıl kasasını petrol için boşaltmak zorunda kalmaması refah olarak seksen beş milyona yayılacağı anlamına geliyor. İşte bulunan petrollerin fiyatı hemen yansımama sebebi de budur. Çünkü Türkiye bir Arabistan gibi, bir Teksas gibi petrol üreticisi konumunda hala değildir. Bunun sebebi de bugüne kadar izin verilmemiş olmasıdır. Bakın sadece terörden kurtarılan bir bölgede bile on iki milyar dolarlık bir rezerv bir anda keşfediliverdi. Eğer Türkiye kırk yıldır bu bela ile uğraşmayıp Sultan Abdülhamit Han'ın haritasını birebir uygulayıp ülke sınırları içerisinde rahatça petrol arayabilseydi bugün bir gram petrole ihtiyacı yoktu. Kendi petrolünü kendi üretip milletine daha uygun bir fiyatla satacaktı. Kasası boşalmak yerine daha fazla dolacaktı. İnanın bu rakam çok büyük bir rakam. Yıllık yüz kırk milyar dolar korkunç bir rakamdır. Ama maalesef üzerine beton dökülen kuyular yüzünden, yıllarca vesayet altında yaşamamız yüzünden bugün yüzde yüzünü ithal etmek zorunda kaldık. Emin olun ki iki bin yirmi beş yılına kadar Türkiye petrol ihtiyacının büyük bir çoğunluğunu kendi toprakları üzerinden sağlayacağının müjdesini verebiliriz. Yüce Allah milletimizin, devletimizin yardımcısı olsun ki böyle büyük bir yarayı bir an evvel kapatabilelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bu sahadaki rezervin değeri günümüz fiyatlarıyla yaklaşık on iki milyar dolara denk geliyor.